Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün of çok kaşınıyorum. Bugün klasik 8 bit alacağız. Ama ilk başta şu kapıyı kapatalım. Evet arkadaşlar, ben buradayım. Arkadaşlar şimdi 8 bitte bir maç atın. Arkadaşlar şimdi 5 tane karakterimize maç atacağız. İlk başta Nita. Koala Nita soygunda oynayacağız arkadaşlar. 5 tane maç kazanmamız gerek. 5 tane maçtan sonra çok güzel bir şey olacak. Siz zaten bazılarınız bilir. Ama şimdi bilmeyenler yani. Koala Nita ile oynuyorum bu arada. 4 tane Nita'm var. Nita, Panda Nita, Shiba Nita, Koala Nita. Kaybediyoruz arkadaşlar. El Primo çok kötü. Bir de Barley var. Barley. Yok artık Barley. Barley. İyi bari Barley'i ben öldürdüm. Arkadaşlar bu az önce bir plan kurdum. Allah! Sen ona devam et. 8 bit. Kaybettik birinci başımıza. <laughs> Eksi 4 yedim. Arkadaşlar şu an Simon'u ve Josito'yu. Ha, çevrilmiş olmuş. Öf. Arkadaşlar hepsi çevrim dışı oldu. Bu arada arkadaşlar kulüp değiştirdik. Efsane bir savaş adı. Size katılabilirsiniz. Sadece ben varım arkadaşlar. Ama neyse. Harika. <laughs> Evet arkadaşlar şu an ikinci karakterimiz olan Colt'la maçı atıyorum. Rock yazılı Colt, Haydut Colt, bir de Colt. Soygunla oynuyorum arkadaşlar ben. Soygunu çok seviyorum. Soygun çıktı çünkü arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Gale'ı istiyorum ben. Arkadaşlar kromatik savaşçı olan Gale efsane ve oranınızda çıkıyormuş. Bunu öğrendim. Aa, bende de ondan var o kostümden. Ama neyse arkadaşlar benden kopyam. Arkadaşlar biz şu an çok güzel öndeyiz.
Öldüm ama şu an öndeyiz. 80'e 10, 100. Biz öndeyiz. Mr. P. Hayır Mr. P. Arkadaşlar şu Mr. P'yi öldüreceğiz. Ya bu Mr. P, bu Jessie dünyanın en kötü savaşçısı. Beni tek bırakamazsınız. Ben sizi tek bırakacak kadar küçüğüm. Küçük değil mi? Şunu. Ya tik. Ya. Beni orada yenebileceğini mi sanıyor? Tiki öldürdüm arkadaşlar şu an. Ama kaybediyoruz arkadaşlar. 40'a 5. 4. Kaybettik 0. Kesin o Jessie. Evet arkadaşlar, üçüncü kişimiz zaten Jessie oluyor. Arkadaşlar Jessie'lerimizden Şövalye Jessie ve Jessie var. Ben Şövalye Jessie'yi tercih aldım. Yanlış diyorum ama kesmeyeceğim. Şövalye Jessie'yi tercih ediyorum. O kadar. Arkadaşlar al Spike'a bir kıyafet. <laughs> Aha. Şu an öndeyiz arkadaşlar. Vay. Bir tik. Tik'e bayılırım ama Emzer'den ölüyorum hep. 5 dakika olmuş. Bravo bana. Arkadaşlar sadece 8 bitte savaşabileceğiz böyle giderse. Dördüncü savaşçımızdan... Arkadaşlar dördüncü savaşçıya gerek yok o zaman. Beşinci savaşçıya gerek yok diyelim. Çünkü çok uzar video. Şu an biz öndeyiz arkadaşlar. 25'e 100 biz öndeyiz. Yani hiç vuramadılar. Biz de uğraşmaktan. Biz de hep geliyoruz böyle ortaya. İki kişi birden. Vay. Vay be, şu Emz'i öldürürsek çok harika olacak. Ama arkadaşlar şu an öndeyiz. Ya bir kaldım. Umarım ben kazan. Ben yıldız oyuncu olmuşum. Ya. Ama neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar, sonuncu olarak 8 bitte oynayacağım soygunla. Çıkış diyelim. Tek hesaplaşmada oynayalım ve sonra klasik 8 biti alıyoruz. Arkadaşlar, bu seriyi çok sevdiğinizi biliyorum. Yine kesmeyeceğim. Çok sevdiğinizi biliyorum. Bu yüzden yapabildiğim kadar fazla yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, elimden bu kadar geliyor. Artık ne kadar... Aa! İki emzin arasına koymuşlar. Supercell iğrenç böyle şeyler yaptığında. Sonra da beni takip ediyor robot kaçarken. Çok güzel robotu saldım Emze. Arkadaşlar, ben tabii ki de yeniden oynayacağım. Ya hayır. Hemen alalım diyorsunuz size. Biliyorum. Ben kızdığımda böyle Evet. Şimdi başlayabiliriz. Dükkan. Tek tıkla. Tek tıkla 8 bit. Klasik 8 bit. Hemen alalım. Döne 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 geldi. Klasik 8 biti aldım. Evet arkadaşlar, şu an klasik 8 bite bakalım. Klasik 8 bitimiz 21. Arkadaşlar 21. kostümümüz. Çok güzel gidiyoruz bence. Hadi bir tek hesaplaşma. Devam. Soygun atalım. Arkadaşlar, bu soygunu çok seviyorum ben arkadaşlar. Let's go. <laughs> Bir tane savaş topu da atıyoruz artık saklamalı şey yapılırsa. Yani 11 veya 10 dakikalı yapmam gerek veya 12 işte. Hii, PSG Shelly. PSG miydi? PSG. PSG Shelly'yi çok seviyorum arkadaşlar ama Mağaradım Frank almak zorundaydım bir bölümümüzde arkadaşlar. Onun da videosunu çekeceğim. Allah! Colt! Colt! AFK mısın değil misin? Bunu bana kanıtla. Onu öldürür sana. Evet. Aa, Bandit Shelly'ymiş sadece. Şunu şöyle koyalım. Ma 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 ma. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar, şuradan bir şey alıp geliyorum.
Videodayım. Ters tuttum şu an. Ha. Arkadaşlar, burada devam edelim mi? Güzel olsun mu? Tam normalde yandaydım ama şimdi burada oturuyorum. Bu arada videolarımı şu an oh! Yes be! Hayır. Game not over. Ya Colt, sen onunla ilgilen maalesef. Özür dilerim. Jesse, seni öldüreyim. Kazandık. Ama yıldız oyuncu olamadık. Tekrar oynayalım. Arkadaşlar, şu an El Primo da oynuyor. Colt galiba oynamıyor. Evet, Colt oynamıyor. Buyurun arkadaşlar. AFK mısın diye <laughs> sorarlar. Mr. P, Fruity. Ya saklanarak gitmeyi düşünüyorum. Üf. Ya! Neyse arkadaşlar, ben biraz AFK'laşacağım. Evet. Şuradan birazcık şey, kağıt helva yiyeceğim. Yok veya yemeyeceğim. Kaybediyoruz. Yok be arkadaşlar, bunun kağıt helva yiyorum diye bir video yapacağım. Kaybettik kesin. 4'e 64. Yani. Evet. Kaybettik arkadaşlar. 1. Bay bay. Arkadaşlar, sizi uğurluyorum. Çok güzel bir klasik 8 bit aldık. Bay bay. Bugün 3 tane video.